Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Site Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. En son EBOB konumuzu anlatmıştık. EBOB ile ilgili kazanım testlerimizi çözmeye devam ediyoruz. 21 numaralı testimizin ilk sorusunda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. A şıkkını hemen inceleyelim. X ile Y aralarında asalsa, eğer iki sayı aralarında asalsa biz ne biliyoruz? İkisini bölen birden başka sayının olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla EBOB'ları 1'dir ifadesi doğru. Çünkü EBOB'da iki sayıyı bölen en büyük sayıydı. Gelelim B seçeneğine. X ile Y ardışık tam sayılar olduğuna göre demiş. Evet, ardışık tam sayılar aralarında asaldı. Bundan dolayı EBOB'ları yine 1'dir. Bu da doğru. X ile Y farklı asal sayılarsa farklı asal sayıların da aralarında asal olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı EBOB'ları yine 1'dir. X çift doğal sayı olduğuna göre çift bir sayıyı 2 ile çarparsak arkadaşlar bu da çift olacaktır. Sonra bu çift sayının üzerine 2 eklenmiş. Yani ardışık 2 tane çift sayı olmuş burası. Ardışık 2 çift sayının EBOB'unun biz 2 olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı D seçeneği yanlış. Bizden de yanlış şıkkı istiyor. E seçeneğinde ise x tek sayıysa tek sayıyı 2 ile çarptığımızda çift oldu. Üzerine 1 ekledik. Burası tek sayı oldu. Sonra bu tek sayının 2 fazlası yine ardışık 2 tek sayı olmuş oluyor. Ardışık 2 tek sayı da aralarında olsa, asal oldukları için EBOB'ları 1 olur. İkinci sorumuzda iki sayının EBOB'ları 1 verilmiş. Eğer iki sayının EBOB'ları 1 ise arkadaşlar bunların aralarında asal olduğunu hemen söyleyebiliriz. Bu iki sayı aralarında asalsa biliyoruz ki ekokları iki sayının çarpımıydı. Öyleyse bu sayının ekokları 300 olmalı bu iki sayının. Peki bu iki sayı ne olabilir? 300'ün çarpanlarını düşüneceğiz. Fakat aralarında asal iki çarpanını düşüneceğiz. Mesela 1 ve 300 olabilir. Çünkü 1 ile bütün sayılar aralarında asal. 2 ile 150 olamaz çünkü ikisi de 2'ye bölünüyor. 3 ile 100 olabilir bakın. Veya isterseniz bütün çarpanlarını yazalım. Sonra aralarında asal olanlara bakarız. 2 ile 150 olabilir. 3 ile 100 olabilir çarpanları. 4'e bölünür. 4 ile 75 olabilir 300'ün çarpanları. 5 ile 60 olabilir. 6 ile 50 olabilir. 7'ye bölünmez. 8'e bölünür mü peki? Bölünmez. 9'a bölünmez. 10 ile 30 olabilir. 12'ye bölünür. 12'ye bölünürse 12 çarpı 25 olur. 300'ün çarpanları. Bunun dışında 13'e bölünmez. 14'e bölünmez. 15'e bölünür. 15 ile 20 olabilir. Başka da yok değil mi? 16'ya, 17'ye, 18'e ve 19'a bölünmez. 20 de zaten burada var. Şimdi 300'ün bu çarpanları arasında aralarında asal olanlara bakalım. 300'de 1 aralarında asal. 2 ile 150 değil. 3 ile 100 aralarında asal. 4 ile 75 aralarında asal. 5 ile 60 ikisi 5'e bölünüyor. İkisi burada 2'ye bölünüyor. 6 ve 50. İkisi 10'a bölünüyor. 12 ve 25 aralarında asal. 15 ve 20 ikisi de 5'e bölünüyor. Peki kaç farklı ikili bulduk şu an biz? Bakıyorsunuz 1, 2, 3, 4 tane bulduk. Fakat burada X ile Y yerde değiştirebilir. Yani 1 ile 300 olabileceği gibi bu ikili x1, y 300 olabileceği gibi X 300, Y 1 de olabilir. Dolayısıyla her bir durumdan 2 tane oluştuğu için toplam 8 tane farklı X, Y ikilisi vardır diyeceğiz. Çünkü 1'e 300 ikilisi farklı bir ikili, 300'e 1 ikilisi farklı bir ikili. Geçelim 3. sorumuza. ABC pozitif tam sayıymış. A ve B'nin EBOB'ları 30'muş. A ile C'nin EBOB'ları da 18'miş. Buna göre ABC toplamı en az kaçtır diye sorulmuş. Şimdi biz buradan ne anlıyorduk EBOB'ları 30'sa? Demek ki bu A sayısı da B sayısı da 30'un katı, değil mi? Hem A sayısı 30'a bölünebilen bir sayı, hem B sayısı 30'a bölünebilen bir sayı. Burada da bakın A sayısı 18'e de bölünüyor. 18'in de bir katı. C sayısı da 18'e bölünebilen bir sayı. O zaman A sayısı hem 30'a bölünebilen bir sayı hem de 18'e bölünebilen bir sayı. İkisine de bölünebileceğine göre içerisinde 30 ve 18'in çarpanları bulunmalı. Neydi 30'un çarpanları içerisinde? 2 var, 3 var, 5 var. 18'in içerisinde 9 var. Öyleyse bir 3 çarpan daha ekliyorum. Bir de 2 çarpanı var. Öyleyse A sayısı en az ne olabiliyor bakın. 30 çarpı 3'ten 90 olursa hem 30'a bölünebilen bir sayı hem de 18'e bölünebilen bir sayı oldu. Şimdi gelelim B'yi bulmaya. Öyleyse EBOB diyorum. A sayısını 90 belirledik ya en küçük. B sayısıyla 90 sayısının ortak bölenlerinin en küçüğü 30 oluyormuş. Öyleyse B de 30'a bölünebilen en küçük sayı olmalı. Bunu da 30 alıyorum. Ve sayılar 90-30 olursa gerçekten EBOB'ları 30 çıkar. Şimdi gelelim C sayısını bulmaya. EBOB A sayısıyla, yani 90 bulmuştuk A sayısını. C sayısının ikisinin ortak bölenlerinin en büyüğü 18'miş. Öyleyse C 18'e bölünen en küçük ne olabilir? 18 olabilir. Şimdi gelelim bunları toplamaya. A 90, B 30, C de 18. Toplarsak cevabımız 138 bulunuyor. Yani C seçeneği. Geçelim birinci sorumuza, 22 numaralı testimizin. Bu sayıları tam bölen en büyük doğal sayı nedir? Yani bunların bize EBOB'larını soruyor. EBOB'larını bulurken isterseniz yanına çizgi çekerek bu 3 sayının 120'nin, 144'ün ve 256'nın yanına çizgi çekerek bulabileceğiniz gibi bir diğer yöntemimiz neydi? Asal çarpanlarını ayırarak. Mesela 120'yi asal çarpanlarına ayırırsak 8 çarpı 15 ya, 8 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde ayrılır. 144 asal çarpanlarına ayrılırsa 16 çarpı 9 yani 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 2 diye ayrılır. 256 sayısı asal çarpanlarına ayrılırsa bunun da 2 üzeri 8'e eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi EBOB bulunurken yöntem neydi? Ortak olan asal çarpanlardan üssü küçük olan alınacak. Ortak olan asal çarpan sadece 2 var üçünde de bulunan. Bunların içerisinde üssü küçük olan 2 üzeri 3 var. Öyleyse EBOB'larına direkt 8'i yapıştırabiliriz. Başka da ortak çarpanları yok. Geçelim ikinci sorumuza. 55 ve 76 sayılarını böldüğünde 7 ve 4 kalanlarını veren en büyük doğal sayıyı soruyor. Biz bu sayıya A dersek bu A sayısı 55'i böldüğünde kalan 7 oluyormuş. Bu A sayısı 76'yı da böldüğünde kalan 4 oluyormuş. Tabii ki 55'i ve 76'yı tam bölen bir sayı değil. Yani bunların EBOB'larını bulmak yanlış olur. Ne yapacağız? Şu kalan fazlalık ya, 7 fazlalık var. 55'ten bu kalanı çıkartırsak o zaman geriye kalan 48 sayısını, demek ki bu A sayısı tam bölüyor ki 55'i A'ya böldüğümüzde kalan 7 oluyor. Tam bölüyor. Yine bu fazlalık 4'ü 76'dan çıkartırsak demek ki bu A sayısı 72'yi tam bölüyor ki kalan 0 oluyor. Şimdi bu A sayısı hem 48'i hem de 72'yi bölen tam sayı olduğuna göre 48 ve 72'yi bölen en büyük sayıyı bulalım. Çünkü bizden de en büyüğünü istemiş. İkisini bölen en büyük sayı. Ben 24'ü görüyorum. 24'e bölersem bunu da böler, bunu da böler. Bakıyorum başka da ikisini bölen ortak sayı yok. Öyleyse bu A sayısı en fazla 24 olmalı diyorum. Geçelim 3. sorumuza. 77, 66 ve 38 sayılarını böldüğünde sırasıyla 5, 6 ve 2 kalan veren en büyük sayı nedir? Eğer 77'yi böldüğünde 5 kalanı veriyorsa bir önceki soruda olduğu gibi demek ki bu 72'yi bölen bir sayı. Tam bölen bir sayı. Öyleyse 66'yı böldüğünde 6 kalanını veriyorsa bu kalanı çıkartalım. 60 sayısını A'ya böldüğümüzde kalan 0 olmalı. Tam böler. 38'i de böldüğünde 2 kalanını veriyorsa 38'i de A'ya böldüğümüzde, pardon, 2 kalanını bir çıkartalım 38'den fazlalığı. O zaman 36'yı tam bölüyor demek ki A sayısı. Şimdi aradığımız sayı 72'yi de tam bölecek, 60'ı da tam bölecek, 36'yı da tam bölecek. Üçünü tam bölen sayıyı arıyorum. Ben şu an 12'yi görüyorum. Bir 12'ye bölerek başlayayım. Bunu 12'ye bölersem 6, bunu 12'ye bölersem 5, bunu 12'ye bölersem 3. Evet, 12 üçünü de böldü. Ve bakıyorum üçünü de bölen başka da bir sayı yok. Demek ki üçünü bölen en büyük sayı 12 olmalıymış. Geçelim dördüncü sorumuza. Uzunlukları 72 santim, 84 santim ve 108 santim olan 3 demir çubuk ayrı ayrı kesilerek eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Öyleyse arkadaşlar bir parçanın uzunluğu eşit, hepsi eşit parçalara ayrılacak ya. Bir parçanın uzunluğu ne olmalı? Hem 72'yi tam bölen bir sayı olmalı, hem 84'ü tam bölen, hem de 108'i tam bölen bir sayı olmalı. Üçünü de bölen sayı olmalı. 72'yi, 84'ü ve 108'i tam bölen bir sayı olmalı. Yani üçünün ortak çarpanı olmalı. Bir de en az kesim yapması isteniyorsa demek ki parçaları mümkün olduğu kadar büyük düşüneceğiz ki az kesim yapılsın. O zaman amacımız üçünü de tam bölen en büyük sayıyı bulmak. Yani EBOB'larını bulmak. 72, 84 ve 108'in EBOB'larını bulmak için yanlarına çizgiyi çektim. Bir bakıyorum üçünü bölen ortak ne var? En büyük. Bir 6'yı görüyorum. 6 ile bir başlayalım. 12 de olabilir mi? 12 de olabilir. Tam 12 ile başlayalım o zaman. 12'ye böldüğümüzde bu 6 olur, bu 7 olur, bu da 9 olur. Evet, üçünü bölüyor. Başka da üçünü bölen bir sayı yok. Olsaydı 10'a bölerek yine devam edecektim. Demek ki bir parçanın uzunluğu 12 santim olmalı. Peki kaç kesim yapılır? Şimdi onu bulacağız.
Onu da şurada yapalım. 72 sayısını 12 santimlik parçalara ayırırsak bu demiri o zaman kaç parça olur? Buradan 6 parça olduğunu buluyoruz. Fakat 6 parçaya bölmek için tabii ki 5 kesim yapmak gerekir. Bunu da zaten daha önceki sorulardan biliyorsunuzdur. Gelelim 84'e. 84'ü 12 parçaya ayırırsak 7 parça yapar. Aslında şuradan da bulabilirdik bu 6, 7'yi. 7 parça yapar. Fakat kesim bize sorulduğu için 7 parçayı oluşturabilmek için 6 kesim yapmak gerekir. Aynı şekilde 108'i 12'ye bölersek 9 parça yapıyor. Fakat 9 parça oluşturmak için 8 kesim yapmak gerekir. Şimdi gelelim bunların toplamına. Toplam 19 kesim yapmak gerekiyor. Yani cevabımız A seçeneği olmalı. Evet, geçiyoruz 23 numaralı testimizin ilk sorusuna. 36, 84 ve 120 litrelik farklı meyve suları ile dolu olan 3 bidon birbirine karışmayacak ve hiç artmayacak şekilde eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Öyleyse burada ne bilmemiz gerekiyor? Bir şişenin hacmi, bir şişenin alacağı su miktarı, meyve suyu miktarı, bir şişenin alacağı su miktarı ne yapmalı? Hem 36'yı bölen bir sayı olmalı, hem 84'ü bölen bir sayı olmalı, hem de 120'yi bölen bir sayı olmalı. Üçünü de bölen, üçünün de ortak bir çarpanı olmalı ki tam olarak hiç birbirine karışmadan eşit hacimli şişelere doldurabilelim. Tamam. Peki bu iş için en az kaç şişe gerekir? En az dediği için de şişeleri mümkün olduğu kadar büyük tutmamız gerekir. O zaman aradığımız sayı 36'yı, 84'ü ve 120'yi tam bölecek ve en büyük olacak. Üçünü bölen en büyük sayıyı araştırıyoruz. Hadi 6 ile başlayalım bu defa. Bunu böldü. Çünkü üçünü bölen 6'yı ben gördüm. Bunu da 6'ya bölersem 1 kere 6 6 24'te 14 yapar. Bunu da 6'ya bölersem 20 yapar. Bakın üçünü bölen bir sayı. Üçünü bölen yine bak 2 olduğunu görüyorum. Bir de 2'ye bölersem bu 3 olur, bu 7 olur, bu 10 olur. Tamam, bu da 3'ünü de böldü. Başka da 3'ünü bölen ortak bir sayı yok. Demek ki 6 çarpı 2, buradaki bulduğumuz EBOB'un ne olduğunu çok iyi anlayalım. Direkt şıklardan bunu işaretlemeyin. Bu 12 bir şişenin alacağı meyve suyu miktarı. Yani bir şişe 12 litrelik olursa 3'ü de tam olarak doldurulabiliyor hiç artmadan. Onu da şuradan kısaca bulabilirsiniz. Mesela 36'yı 12'ye böldüğümüzde 3 şişe gerekir. 84'ü 12'ye böldüğümüzde 7 şişe gerekir. 120'yi 12'ye böldüğümüzde 10 şişe gerekir. Bizden toplam şişe sayısını istemiş. Öyleyse bu 3, 3, 7 ve 10'u toplarsak toplam 20 şişe gerektiğini bulacağız. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. Geçelim ikinci sorumuza. Boyutları 48 ve 54 birim olan dikdörtgen şeklindeki bir tarla kare şeklinde eş parsellere ayrılarak satılacaktır. Önce dikdörtgenimizi bir çizelim. Dikdörtgenimizin Kısa kenarı 48, uzun kenarı da 54 birim. Her bir parsel 12.000 liradan satılacakmış. En az kaç bin TL gelir elde edilir? Şimdi en az gelir elde edebilmemiz için bir defa parselleri mümkün olduğu kadar büyük tutmamız gerekir. Değil mi? Küçük parseller yaparsak çok fazla gelir elde ederiz. Bizden az gelir elde etmemizi istediği için de parselleri mümkün olduğu kadar büyük tutacağız. Şu parselleri mümkün olduğu kadar büyük tutacağız. Peki parselimiz kare şeklinde olacak ya. Şuraya bir tane kare çizelim. Bu parsellerin bir kenarı, parselin bir kenarı 54'ü bölen bir sayı olmalı ki buraya tam olarak yerleşsin bu şekilde yan yana dizdiğimizde tam olarak parsellere ayrılabilsin. Aynı zamanda bu parselin bir kenarı 48'i de bölen bir sayı olmalı. Öyleyse ben şimdi 54 ve 48'i bölen en büyük sayıyı arıyorum. İkisi de 6'ya bölünüyor. Bu 8, bu 9. Başka da ikisinin ortak böleni yok. Öyleyse parselimizin bir kenarı 6 birim olabiliyor en fazla. Peki kaç tane parsel var bu şeklin içerisinde? Bunu bulmanın yöntemi büyük alanı küçük alana bölerek, yani büyük dikdörtgenin içerisinde kaç tane o küçük parsellerden var onu bulmuş olacağız. Büyük alanın içerisinde küçük alandan kaç tane var? Öyleyse büyük alan demek işte bu büyük dikdörtgenin alanı 48 çarpı 54 ile bulunacak. Küçük alan demek bu küçük karenin alanı, bu parsellerin alanı. Bu da 6 çarpı 6 ile bulunacak. Aslında şunu yapmış oluyoruz. Mesela 48'i 6'ya böldüğümüzde bu sıraya, yani kaç sıra parsel var onu bulmuş oluyoruz. 8 sıra. <clears throat> Peki bu şekilde bir sırada kaç parsel var? 54'ü de 6'ya bölerek bir sırada 9 parsel olduğunu buluyoruz. Bir sırada 9 parsel, 8 sıra. Toplam 72 parsel var bu şeklin içerisinde. Peki her bir parsel 12.000 liradan satılıyorsa şimdi 72 ile 12'yi çarparak toplam ne kadar tutar elde edeceğimizi, gelir elde edeceğimizi bulalım. 2 tane 72 144, bir tane 72 72. Bunları topladığımızda 4, 6, 8, 864 TL gelir elde etmiş oluruz. Geçelim 3. sorumuza. Eni 48, boyu 64 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin köşelerinde dikilmek şartıyla etrafına eşit aralıklarla fidan dikilecektir. Yine bir dikdörtgenimiz var. Eni 48 metre, boyu da 64 metre. Köşelerine ve çevresine eşit aralıklarla fidan dikilecek. Şöyle diyelim, mesela şurası ve şurası iki fidan arasındaki mesafe tam olarak dikilebilmesi için 64'ü bölen bir sayı olmalı. Yine aynı şekilde iki fidan arasındaki mesafe 48'i de bölen bir sayı olmalı. İkisini de tam bölen bir sayı olmalı. En az fidan gitmesi için de iki fidan arasındaki mesafe mümkün olduğu kadar fazla olmalı.
Öyleyse amacımız 64'ü de tam bölen, 48'i de tam bölen en büyük sayıyı bulmak. Bakıyorum ikisini bölen 8'i görüyorum ben şu an. 8'e bölersem bu 8 olur. Bu da 6 olur. Ama yine varmış ikisini bölen bir sayı. Bir de 2'ye bölüyorum. Bu da 2'ye bölünür, bu da 2'ye bölünür. Başka da ikisini bölen ortak sayı yok. Demek ki bunları bölen en büyük sayı 16 metre. İki fidan arasındaki mesafeyi bulduk. Bu 16 cevap değil, bakın direkt 16'yı işaretlemeyin. 16 bulduğumuz 16 iki fidan arasındaki mesafe, yani 16 metre aralıklarla fidanlar dikilebilir. Peki kaç fidan gerekir? Bunu bulmanın yöntemi de bahçenin çevresini bulduğun EBOB'a böleceksin. Bahçenin çevresinde kaç tane 16 metre var? Değil mi? Bunu bulacağız. Bahçenin çevresini bulmak için 48 ile 64'ü topluyorum, kısa kenarla uzun kenarı. Bunu bir de 2 ile çarpıyorum. EBOB'larda zaten 16 metrede bir ağaç dikilecekti. 48 ile 64'ü topladım. 112. 2 ile çarptım 112'yi. 224 yaptı. 224'ü 16'ya böleceğim. 22'nin içerisinde 16 bir kere var. 64'te ise 4 kere var. Demek ki 14 tane fidan gerekiyor. Geçelim arkadaşlar son sorumuza. Boyutları 12, 18 ve 30 santim olan bir tahta bloktan eşit hacimli küpler kesilecektir. Hiç parça artmadığına göre en az kaç küp elde edilir? Şimdi soru kafamızda canlansın diye bir dikdörtgenler prizması şeklinde bir tahta blok düşünün. Şöyle kaba taslak ben bir çizeyim. Tabii 3 boyutlu olan cisimlerin, dikdörtgenler prizmalarının 3 tane boyutu oluyor. Eni, boyu, işte yüksekliği. Şurası 12 olsun veya burası 18 olsun. Şurası 30 olsun. Burası da 12 olsun. Bakın 3 tane boyutu var. Yükseklik, en ve boy. Bunun içerisine biz küpler yerleştireceğiz veya buradan küpler keseceğiz. Şimdi şuraya ben çizeyim küpü yine kaba taslak. Şöyle bir tane küp çizeyim. Evet, şimdi bu küpün bir kenarı, şu kenarı bakın buraya tam olarak yerleşeceği için 12'yi bölen bir sayı olmalı. Küpün bu kenarı da 30'u bölen bir sayı olmalı. Şuranın uzunluğu da 18 ya şuradan şuraya kadar. Dolayısıyla küpün şu kenarı da 18'i bölen bir sayı olmalı ki tam olarak bu küplerden kesilebilsin. Öyleyse küpün bir kenarı 30'u da bölen bir sayı olmalı, 18'i de bölen bir sayı olmalı, 12'yi de bölen bir sayı olmalı. Üçünü bölen en büyük sayıyı arıyorum çünkü en az küp elde etmek istiyorum. 6'yı görüyorum ben şu an. 6'ya bölersem bu 5 olur, bu 3 olur, bu 2 olur. Üçünü bölen başka sayı yok. Demek ki EBOB'ları 6 olmalıymış. Şimdi gelelim bu şeklin içerisinde kaç tane bu küplerden oluşturulabilir onu bulmaya. Bu türlü soruların formülü de bu defa alan değil de büyük şeklin hacmini küçük şeklin hacmine bölerek kaç tane içerisinde bu küplerden olduğunu bulabilirsiniz. Büyük şeklin hacmi bulunurken eni, boyu ve yüksekliği çarpılır.
Küçük şeklin hacmi bulunurken yine eni boyu yüksekliği çarpılır. Fakat burası küp olduğu için eni de boyu da yüksekliği de 6 olmalı. 6 bulmuştuk çünkü bir kenarını. 6 çarpı 6 çarpı 6. Çarpmadan sadeleştirelim ki sorumuz uzamasın. 18'i 6'ya böldük 3 kere. 30'u 6'ya böldük 5 kere. 12'yi 6'ya böldük 2 kere. Öyleyse bu şeklin içerisinde 30 tane bu küplerden kesilebiliyormuş. Küp elde edilebiliyormuş. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza yorum yaparak, paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.